Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Memo Games. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Umarım güzel bir oyun olur. Bu arada bayramınız kutlu olsun. İyi güzel nice bayramlara. Hep beraber. Şuradan var mı? Olmaz mı?
Enemy in sight. Reloading.
Salla.
Cover me.
Biraz.
Enemy in sight. I got shot.
Ben onu nasıl yaptım? Emin olun ben de bilmiyorum.
Target in sight. Reloading.
Dursana be dayı.
Changing mag.
Ortalık çok karıştı ya. Sağlam vurdu. Bir de sağlam vurdu. İlk doğduğundan 3 saniye içinde karışamıyorsun adama.
Predator missile inbound.
İyi vurdu. Sağlam vurdu.
UAV online.
Enemy.
Hadi ya canım.
Changing mag. Cover me.
Hunter killer drone deployed.
Target in sight.
Tango down. Target down.
Enemy in sight.
Ah!
Sniper.
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy in sight. Tango down. Reloading. Cover me.
Süper. Evet. Muhteşem. 60'ta bitecek arkadaşlar. Ben şunu bir alayım.
UAV online.
Contact with enemy.
<laughs> Elektriklendi. <laughs> İyiydi ama. Hoşuma gitmedi değil. Hadi ya, az önce ne yaptınız siz? Gel gel.
Enemy in sight.
Abi ben böyle bir donma niye var bu?
Friendly hunter killer drone deployed.
Enemy contact. Enemy down. Get down, sniper. I got shot.
Friendly Predator missile inbound.
Targets in sight.
Sandalyeyi kıracağım şimdi ya.
UAV online.
Ya adam ölmeden ben nasıl ölüyorum ya? Benim karşımdaki sıktığınız adam ölmeden ben nasıl? Neyse ya. Oynama zamanı geldi belli. Ya böyle bunlar bunu istiyor ya belli.
Targets in sight.
Keep on them.
Targets in sight. Enemy contact. Tango down.
Kaçıncıyım çok merak ettim. Ya 2 ya 3. Son dakika çok kötü oynadım. Adam da son dakikada şey yapmış. Lav'ı kullanmış. Aynen ikinciyim.
Just another day.
Bir tane
Good job.
elit ne alaka ya? Olur öyle bir şey olmaz. Güncelleme gelmişti geçenlerde. Sanırım o. Of. En nefret ettiğim harita. En nefret ettiğim yer. Ha pardon, burada değilmiş. Trenli mirenli yer sandım ben burayı.
We've taken the lead.
Enemy contact.
Öyle artık da senin işin. Daha ne yapabilirim ben?
Changing mag, cover me. Tango down. Targets in sight.
Hunter killer drone on standby.
Reloading, cover me.
<laughs> Ben adamların mekanını basmışım abi. Bana da koyar mı onu orada ölmek?
Get down, sniper. Enemy in sight. Reloading. Targets in sight.
Şarjör bitti ya.
Targets in sight.
Hunter killer drone deployed.
Sniper down.
Çok donuyor ya.
Enemy in sight.
Normalde bu kadar donmazdı bu ya. He, arkalandık.
Contact.
Madem öyle iyi, tamam.
Enemy in sight.
Enemy UAV spotted.
Bu bir.
Cover me. Changing mag, cover me.
UAV online. Objective almost complete. Keep it up.
Contact with enemy.
We're almost there. Keep it up.
Targets in sight.
Arkalamanın taktiklerini göstereceğim ben şimdi size. İyi izle.
Keep on them. We're winning this one.
Madem öyle arkalıyorsunuz. Allah'ı alır. Gelirim oraya. Az önce işte bu silahı kullanmak lazım abi, bu silah. Kullanmasını biliyorsan kullanacaksın.
We've taken the lead.
Benim gibi bilmiyorsan ben mi öldürdüm onu? <laughs> Yok hayır.
In sight.
Şşt.
I got sniper eliminated.
Of, içim gitti.
I'm hurt.
UAV online.
Enemy in sight. Changing mag. Tango down.
Hunter killer drone ready for deployment. Friendly hunter killer drone deployed.
Target. Enemy down.
SAM turret ready for deployment.
Yani adamların mekanına basıyorsun Mehmet, normal değil mi?
Friendly hunter killer drone deployed.
Erkenden ölmen.
Friendly care package inbound.
Get down, sniper.
Predator missile inbound.
O oturmadı ha, otursaydı alırdı beni.
Changing mag. Sniper. Sniper eliminated.
Our sentry gun has been destroyed.
Target's in sight. I got shot. I'm hurt.
SAM deployed.
Enemy contact.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar tek bir yerde bir yanlışımız var. O yanlışı size göstereyim ben. Vur tilki gibi. Yanlışımı göstereyim size arkadaşlar. Asıl yanlış şu.
Mission accomplished. Good work.
Ya atla buraları, atla atla. Normalde evet bu. Çok oyunculu değil. Çok oyunculu. İçeri sızma mı? Evet. Burada benim asıl karakterim zaten bu olmalıyken ben diğer karakteri size seçtirdim. Bu yüzden çok özür dilerim sizden. Bu karakteri aldım. Evet. Güzel bir karakter.
<coughs> Sabahtan beri esniyorum, özür dilerim. Karakter çok güzel, evet. Ve böyle birkaç tane skin çıktı. Bu skinler çok hoşuma gitti. Özellikle şu. Şu Battle Royale'de bildiğin coşturuyor ya bu. Ve bu. Bu Battle Royale'de birinci olacaksın abi. Karşındaki elemana böyle oturacaksın. Diyeceksin ki bak ben buyum. Evet arkadaşlar. Umarım maç hoşunuza gider. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.